Merhaba arkadaşlar. Yine Tugay.
Yine ben.
Yine Tugay. Bugün sizin için Postal 2 oyununu oynayacağız. Görüp görebileceğiniz en saçma ve en manyakçı oyun. Zaten şuradaki aletlerden görüyorsunuz herhalde. Yani oyunun girişi biraz uzun. O yüzden Tugay mesajın uydudan geliyor galiba. Oyunun girişi biraz uzun, o yüzden Load Game'den başlayacağım. Aynı şey ama sadece girişteki yazıları, şeyleri okumayacağız. Oyun şöyle, bir hafta arkadaşımızın bir haftasını oynuyoruz. Zaten incelemesinde yazmıştım. Oradan okuyabilirsiniz. Oyunhaberi.com. Eğlenmenize bakın. Senin sloganı çaldık Tugay.
İşler.
<laughs>
<laughs> Abi o zaman ben de reklamımı yaparım yani şimdi. Yok ya.
Yap istediğin kadar.
Yok yok siz ya. <laughs> Siz eğlenin.
<laughs> Şimdi oyunda bir haftayı oynuyoruz ama bu hafta normal bir hafta değil. Kesinlikle. Arkadaş biraz dengesiz bir arkadaş. Teknik falan atabiliyor millete.
Abi işiyorsun, sıçıyorsun. Adamları yakıyorsun.
Aynı iş böyle böyle değişiyor işte. Böyle işiyoruz. Tepeye işediğimiz zaman ağzımıza gidiyor.
<laughs>
Bak. Bak ağzına girdi şu an. Daha da işeyemiyoruz. Öksürüyoruz falan. Bu neymiş? Geç bunu.
New Arcade Game bilmem ne bir şeyler yazıyor.
Şimdilik oyunu oynamayacağım. Görevlerini oynamayacağım. Şimdi böyle millete sataşacağım falan. İlerleyen zamanlarda seri olarak çekeceğiz. Köpek kulübesi neymiş? Hile yazalım.
<laughs> Hilesi mi var?
Böyle.
I am Solo mu?
Soleil. Ha. Molotov kokteyli. Şu an siyah alıcı saklayalım. Köpek var burada, köpek. Lan.
<laughs>
Lan. Ne oldu?
Delirdi hayvan. <laughs>
Gel buraya gel. Lan. Vurma lan köpeğe. Köpeğe vurma. Köpeğe vurma. Alırım kafana abi. Vurma lan köpeğe.
Kafa oynuyor lan. Ana.
Kopladı adamı kafa.
Kopart artık.
Ona o kopmuyor. O koptu.
Ha uçtu. Oo top gibi sekiyor.
Işit bunu beğendi.
<laughs> Oy. Dur. Dur.
Hadi be, vuramadım. Çöpe mi girdi lan o?
Oha.
Hayırdır kardeş, ne bak. I am stupid yazıyor. Tekmeyle beni yazıyor. Aa, silah çıktı. Bak bak. Bak.
Oha nasıl silah çıkarıyor?
Böyle alırlar kafayı işte. İşte ben silah gösterirsem böyle alırım kafayı. Oha!
Oha adam vurdu.
<laughs> Yürü git lan şerefsiz.
Böyle saçma bir oyun.
Whee! Psikopatlık ya. Bu bildiğin manyaklık ya. Şuraya bak.
Ya manyak.
Artı 18 şeyi koyup bunu. Sınırı koyup. Milletin midesi bulanır.
Aa gene vurduk adamı lan. Her türlü silah var.
Oha 999.
Ha hile. Oğlum ne yapıyorsun?
Sık bakayım kafa patlayacak mı?
Abi ne yapıyorsun? Abisi ne yapıyorsun sen? Çok iyi oluyor.
Deagle'ın ilk defa öyle ateş ettiğini gördüm.
Oğlum kafanı kırarım seninle. Yürü git lan.
<laughs> Pistol almışsın.
Çıkartırım kafanı. Oğlum at.
Böyle vurunca kafa çıkıyor mu?
Oğlum bak vurma lan. Vurma lan. Vurma. Oğlum.
Canın gitmiyor. Hile.
<laughs> Kapsamlı bir hile.
Ulan ya. <laughs>
Kafayı aldım gördün mü?
Maç oynanır ha.
Aa kedi. Dur şu kediyi yakalayacağım. Kediyi yakalamam lazım. Acil.
Koşmuyor mu?
Yok bizim adam koşmuyor. Kediyi al. Kediyi aldın mı? Alamadım kediyi. Kediyi alamazsam vururum. Bak tehdit ediyorum kediyi. Lan silah çekme bak, tekmeyi yersin. Hala.
Burası neresi?
Oyun salonu. Gençler acilen burayı boşaltıyoruz. Buraya da yangın çıkaracağım. Çıkar mısın? Çıkıyor musun? Kardeş çıkıyor musun vurayım mı? Çık.
Oğlum bence hepsini yap.
Kardeş çıkıyor musun vurayım mı?
Hepsinde Deagle var arkadaş.
Bak.
<clears throat>
Sen ne şimdi? Gençler boşaltıyoruz hadi. Tak tak tak. Araya da atayım. Gençler boşaltıyoruz. Çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Çıkmıyorlarmış. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Mermi sınırsız mı?
Kim yaptı lan ona?
Ulan niye ya? Zeki işte.
Yan lan şerefsiz. Yan lan.
Aşağı koşuyor mal.
Hadi inşallah.
<laughs>
Dur lan söndüreyim dur.
Yangını söndürebiliyor musun işe?
He. Görmüyorsun bana bak az önce.
Aa sönüyor lan. O ne lan?
Bu yanıyor. Sön lan. Aa söndü baba. Al lan salağı yine. İyi de bak.
Kustursana.
Jopla döverim seni. Bak bak o pompa oğlum.
Oha!
Lan etrafını.
Çok saçma be abi.
Oğlum oyun saçma diyorum. Hala anlamıyorsun.
Ama herkeste pompalı var, herkeste şey var.
Ne bakıyorsun lan?
Al.
<laughs>
Göbek. Al bunu da ye. Kardeşini yemişsin zaten belli.
Anasını bacısını yemiştir diyor.
Of. <laughs> Sekiyor falan güzel ya.
Bu. Aa, elektrik teline değdi.
Oha, tele takıldı. Bizim okulun bahçesi döndü. Bahçesine döndü. <laughs> Basket. Oo. Hadi başka silah yok mu oğlum?
Kanka en zevklisi bu. Nerede lan kapı? Aa.
Ya başlarım küreye ya.
Bak bu Allah'ın delisine bak.
O ne lan?
Deli. Çevireyim de deli.
Yak sonra işe üzere. <laughs>
Ayin yapıyoruz lan. Ne oldu, korktun mu şerefsiz?
Of.
Ayin yapıyoruz pedevenge. Hani ne burada bak Allah'ın sana. <laughs>
<laughs>
İşeceğim şimdi. Kaçma lan, kaçma. Kaçma lan, söneceğim dur.
Deli oğlum, dinlemiyor.
Bak.
Aa öldürdü. Aa.
Yanlış şerefsiz.
Hareket ediyor lan.
Öldüreyim mi lan? Acı çekmesin.
Yok yok bırak.
Beni de götürüyor. Şu an yanıyor, acı çekiyor. Dur lan.
Burası nereye gidiyor?
Burası loading.
<clears throat> Başka şehre geçiyor.
Hı hı. Aha. Bak şimdi bak bak. Polis amca pomp bak bak bak. Bak. Hemen silah çıkar bak. Kafa nereye gitti? Kafa patladı şimdi. Oo kafaya bak. Of.
Kafa ya ona o yakışır mı şimdi?
Of. Kafaya bak. Kanka kafayı değil başka bir şey kopartıyor.
İşleyecektin şimdi, işleyecektin.
Kardeş senin şeklin kime? He? Böyle silahla falan gezmeler. He?
Of.
Senin şeklin kime? Böyle kafayı alırlar ha. Başladı.
Sesini kaydediyor mu oyun?
Hı hı.
Nasıl alacaksın lan onu?
Kanka alacağım da nasıl alacağım ya? Gel kaç.
Elinle mi alacaksın?
Çok mantıklı.
<laughs>
Kedi kafası.
Çok hızlı ya. Sık bir tane sonra al.
Alamıyorsun işte sıkıntı. Çık lan çık.
Ha.
Çık lan. Lan çık.
Kaçamaz. Kaçtı mı?
Ha?
Kaçtı mı?
Ben buraya sıkıştım.
Aha, aha.
Sıkışmışım biraz. Aldım.
Aldım lan. Pompalıya yapışıyor. Ana. Yazık lan. Götüne sokmuş.
Bak susturucu bak bak. Ne yapıyorsun?
Ulan ya manyak.
Abi
Köpeği alabiliyor musun?
köpeği alamıyorum ama eğitebiliyorum. Köpeğe bak.
Aa, eğit.
Dur, kafayı kopartayım görürsün. Oğlum gel. Gel oğlum gel. Tut kafayı, tut kafayı bana getir. Aferin oğluma.
Vay.
Geri getir. Koş getir, koş getir köpeği.
Köpeği getir. Evet.
Köpeği getirme. Kafayı getir. Koş getir kafayı. Aferin oğluma. Aferin, aferin, aferin.
Ha, bu mu eğitebiliyorsun?
Bak şimdi. Köpeği görüyorsun değil mi?
Hı.
Saldır oğlum. Ne demek ona saldır. Kafayı getir oğlum.
Evet.
Ha oğlum gelsin gel. Gel oğlum gel. Oğlum gel. Oğlum gel. Bak bak. Bak Tugay. Saldır.
Vay. Ha, tamam. Kafa getiriyor.
Ama peşinden koşmadı.
<laughs>
Köpek burada kaldı. Gel oğlum gel. Gel gitme oraya sen gel. Allah'ın salağı gel. Salak köpek. Manyak çocuk. Öldürdün mü lan, köpek nerede?
Aa, manyak çocuk. Gidiyor.
Aa gidiyor, kovalıyor hala. Kovalıyor mu lan hala?
Hı.
Lan vurma lan köpeğe. Köpeğe vurma köpeğe. Köpeğe vurma.
Vay, sana saldıranlara da vuruyor.
Köpeğe vurma köpeğe. Ha böyle parçalar. Bak hala vuruyor.
Şu gazete ne işe yarıyor?
Oyunla ilgili yani hikayeyle ilgili bir şey de.
Hı.
Saldır saldır. Kediye saldır. Saldırsana lan kediye. Aa.
Aa. <laughs> Ne güzel yatıyor.
Bunu öldürme lan.
<laughs> Ona vurmayın ya.
Köpeğe vur köpeğe. Aa kafa gitti.
Ya oğlum hep kafasını koparıyor.
Neresini koparıyor oğlum?
Koparma, bırak kalsın. Orada daha güzel. <laughs> Bu. O ne lan sarı?
Çubuk.
Ha, renk renk.
Eren Torun. Eren Torun.
Of.
Aa köpek benim de geldi. Lan köpek.
Normalde 2 lira olan oyun %50 indirimle 1 liraya düşmüş. Bence alın. Bence.
Bak bak bunu biliyor musun?
<laughs> Bence alalım.
Bak bak. Arabayı patlatırım adam ölür. Nasıl öldüm ben? Şerefsiz. Yakayım seni yine.
Kafaya döküyorsun, üzerine geliyor.
Zenci katliamı. Irkçı değiliz ama zorla ırkçılık yaptırır. Lan köpek salak sen yanacaksın. Of.
Irkçı değilim ama zencileri sevmiyorum.
Of of köpek yanıyor. Köpeğin üstüne işeyeceğim. Köpek yanıyor.
<laughs> Senin köpeğin mi?
Ha. <laughs> Köpeği yaktık lan. Köpek nerede? Hala yanıyor.
Ha, giremedim.
Köpek gel lan. Gel öleceksin gel. Ha, ölme.
Ya illa öldüreyim gel. Öldü köpek. Lip. Rest in peace. Huzur içinde yat. Araba geri gelmiş buraya. Bak bir de böyle roket var. Bu roket de güzel.
Buldum lan. Woo!
Ne? Bakayım. Ondan sonra özel olarak konuşuruz kanka.
Ne?
Özel olarak konuşuruz sonra onu.
Aynen aynen.
Kabul mü? Of. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Evet.
Bence ne yapalım biliyor musun?
İleriki bölümlerde de şey çekeriz.
Benim kanalın şeyini de verelim. Sen bana reklam yap. <laughs>
<laughs> Oy. Adı çok söyledi. Yine öldü. İlk sefer öldü. Benzin var.
Füze attım abi. Ölsün yani.
Ben burada askeri kovaladım. Bak bir de bu var.
Makas.
Makas da var. Makas fırlatabiliyorsun.
Aa. Ana. Saplandı mı? Döne döne gidiyor lan.
O saplanıyor, bu saplanmıyor. Bu sekiyor bak.
Vay. Of. Hani? <laughs> Kapattın mı geliyor? Devam ediyor oğlum video.
Evet.
Oğlum elinde silah var lan. Mal. Dönsen öldüreceksin aslında ama. İşte.
Kimin?
Onun. Bak.
Sen düşürdün.
Pistol işte.
Ondan sonra düşürdü.
Onun. Ha, kilit. Pompalı, pistol. Başka ne silahlar var?
Başka bir de bu var işte.
Aa bu ne? Ha, yakıyor. Oy! Oğlum manyak bir şey lan. Abi o kutsanmıştı. Niye öyle yaptın?
Öldü o. Benim köpek öldü. Bak bunu atınca tamam, sen nasıl yanmıyor?
Atınca o patlıyor.
Bu patlıyor.
Bu da yakıyor düşüyor.
Bu da benzin zıpladığı zaman benzin döke döke gidiyor.
İyiymiş ama bu daha iyi. Daha böyle şey. Fantastik.
Fantastik mi?
Ha.
Fantastik olmasın ha.
Fantastik oğlum.
<laughs> Fantastik değil.
Oğlum Battlefield 3 0.99 lan.
Ne?
Battlefield 3
Dolar.
Euro.
3 milyon. Al.
Bende var oğlum Battlefield 3.
Ne al?
Söyle abine alsın. <laughs> Param var. Para olsa zaten gideceğim oyun alacağım.
Lan niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? En fazla yanacaksın. Niye kaçıyorsun? Of, direkt yan.
Oha.
Tabi et fazla olunca. <laughs> Of, arabaya bak.
Yani, yağ falan.
Arabaya bak. Bence hemen yanmalı.
Keşke binip sürebilsem.
İkisi de yanmalı.
<laughs> Kasmaya başladı.
Ne bakın.
Kapat. <laughs> Oha katliam.
Oo, oha nereden? Bak iş seni bozuyorum bak.
Yok yok yapma onu. Ya. İçine mi girdi?
<laughs> Bak şimdi protestocular var burada.
Hiç bozmuyorlar ha.
Şu kolanın üstüne dökmüyorum.
Üzerine döksen gelir mi? Şey yapar mı?
Hepsi de siyah çıkıyor.
Aç bir tane, yak kaç. Yak kaç, yak kaç.
Allahu Akbar.
İşit. <laughs> O yangın seni şeye kadar takip ediyor mu? Sonuna kadar, haritanın sonuna kadar.
Nasıl takip ediyorum?
Yani yanmaya devam ediyor mu yani sonuna kadar?
Sönüyor bir sene.
Ha. Yani tabii benzin bitince sönecek.
Mantık olarak.
Yani. Uy. O ne lan? Aha. İşte bu da ayrı bir cenabet.
Oh.
O babalara patlatsana keşke. Baba baba baba.
Kanka baba. O kötü ben kürekle vurdum.
<laughs>
Neyse bu videonun da burada sonu geliyor. Oley! Gördün mü daha demin yaptığımı? Görmedim tabi.
Görmedim.
Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Beklemede kalın.